Var farkına düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de.
Ticaret videomuzun yeni bölümünden herkese selam arkadaşlar. En son paramızı lanet kitaplarına yatırmıştık. Lanet kitaplarını bayağı almıştım. 200'lü 200'lü 800 tane mi 600 tane mi ne almıştım. Geçen videoyu izleyenler bilir. Şu an elimizde sadece 32 tane kaldı ve paramız 2 won 356 M, yani toplamda 5,5 won'a çıktı arkadaşlar. Şimdi bu paramızı şöyle bir tane benim içinde ticaret camı olan çarım var. Ona aktaracağım ve oradan alıp bu çarla da pazar kurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu arada elindeki GB'ye bilmiyorum, son bakımdan sonra GB'nin şekli bu şekilde gözükmeye başladı. Büyük ihtimalle bir yükleme hatasıdır diye tahmin ediyorum. Çünkü başka bir silah diye geçiyor bu. Her neyse, konumuz o değil. Paramı bu çarıma aktarıyorum ve ticaret camından item bakmaya başlıyoruz. Bu arada 1 won 2 haftada 5,5 won'a çıktı. Güzel rakam diyebiliriz. Tabi bunlar da satılacak. Bunların da tanesini sanırsam 4M'den satacağım. Çünkü geçenki videodan sonra artık 1.5M'den bulamıyorum. 2M'den satmaya başladı herkes. Bilmiyorum, ucuza bulursak toplayacağız ya da 2M'den de toplayıp 4'e de satabiliriz. Durumlara bakacağız. Haydi geçelim. Arkadaşlar madem piyasası arttı bunların, birkaç tane az önce 1.750'den çektim. 2M'den demir kutu, demir hazne, demir sandıkları dolduruyorum abi, dolduruyorum. 2'den çekersek geçen 1.5'tan çekip 3'ten satıyorduk. 2'den çekersek de 4'ten satarız abi. Ne diyelim, piyasa madem yükselmiş. 2M'den dolduruyorum envanteri şimdi. Arkadaşlar toplamda 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 tane falan, 35-36 tane demir kutu, demir hazne topladım. Şimdi de bakarken şöyle sonbahar yelpazesi 5M'e artı 9'unu buldum arkadaşlar. Bunu alıyorum tabii ki de. Sadece görüntü olsun diye insanlar şamanlarına alabiliyor. Şahsen ben de alıyorum. Şu an oyun gerçekten kastı. Bayağıdır burada ticaret camaya ilgilendiğim için. Her neyse 5M'e bunu aldık. Bir sonraki 20M'den başlıyor. 15M'e 18M'e satarız diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanlı kask 7.5M, bir sonraki artı 9, bir sonraki 17M. Hemen bunu satın alıyorum. Arkadaşlar elimizdeki demir kutu, demir hazneleri yan çara atmıştık en son. Biraz daha çektim 2M'den. Yakutlara bakayım dedim. 10M'den bir iki tane yakut var. Aa, hazırlanıyor daymış. Tüh be, bir heveslendik. Dedim onları alırsam hani güzel kar ederiz ama hazırlanıyorlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Ufak karlarda olsa 1.5M'den bir tane abonoz alalım. Diğerleri 3M'den başlıyor. 3M'e satarız. Ufak da olsa kardır. Sonuçta bunlardan da 2'ye alıyoruz, 4'e satıyoruz. 1.5 alıp 3'e satıyoruz. Bunu da 1.5 alıp 3'e satıyorsak yine aynı kardır. Arkadaşlar 5M'e şöyle art 9 pembe elbiseyi hemen alıyoruz. Baktığımız zaman hem de 1 KP 5 de SP absorbesi var. Tam şamanlık. Bir sonrakiler hani Ki bir de bu 18 levellik, bir sonraki aynısından göremiyorum bile. Bunların fiyatları gerçekten normalde pahalıya satılıyor. Bir de 1K'da HP'si var. 5M aldık. En kötü 30M falan satarız. Şahane kar. Bir adet KDP buldum. Şöyle artı 9, 12.5 M, 12 beceri gerçekten bedava aldık lan. Ben büyük ihtimalle bu pazar hani bekletiyor orada falandır diye düşünmüştüm. 12 beceri 12.5 M. Bir taşı artı 3, diğeri artı 4 ama şahane. Bunu her türlü 30-40 M satarız. Daha bile fazla olabilir hatta, bilmiyorum şu an, bakacağız. İki tane safir, tanesi 5555'ten. Bunları satın alıyorum arkadaşlar. Bir sonrakiler 10M'den başlıyor. Biz de 9900'den pazara atarız. Arkadaşlar bir tane şöyle Zodiac yay buldum. 19 beceri. Neredeyse serverda tek. Hani daha başka yok böyle bu becerilerde. 15 becerili bile görmedim. Hani 19 becerili 2 won 30M. Bunların değişmelikleri, yani aynı şekilde 5 yapsın değişmelikleri bile 2 won'a satılıyor. En kötü 30M, hani hiç satamazsak 30M zarar eder, 2 won'a yine satarız. O yüzden bilmiyorum piyasası hani ne kadar eder ne eder. Biraz bunu alacağım. Belki uzun süre, belki bu serimiz ilerleyen zamanlarında belki bir 2-3 hafta sonra da satılabilir. Belki yarın da satılır. Hiçbir fikrim yok. Bunu alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. 19 beceri. En kötü şöyle göstereyim. 2 won gördüğünüz gibi değişmelikleri. En kötü değişmelik fiyattan 30M zararla satarız. Ama öncelikle şöyle 19 beceri olduğu için birkaç gün satmaya çalışacağım. Belki bir iki haftada pazarda bekleteceğim. Fiyat olarak da 5 won falan düşünüyorum. 3 won kar ederiz eğer 5 won'dan satarsak. Hayırlı olsun. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. En son bildiğim üzere bir tane Zodiac yay almıştık. Henüz onu satamadım. 2 won'a aldım. Bekliyoruz yani 4 won'a 3 won'a onu satma çabasındayım. Pazara da koymadım bir iki gündür. Öyle diyebilirim. Bir iki gün ara verdim ticaret serisine. Şimdi tekrardan çekmeye geldim. 300 paramız var. Ve demir kutu demir haznenin sadece yarısını satabildim. Ona rağmen 300 M paramız çok güzel. 3. videoda 1 won'u 3 won'a çıkardık ve satılacak elimizde nereden baksak 4, 5 hatta 6 won'luk, aynen 6 won'luk da itemimiz var. Toplamda 9 hatta 10 won'a yakın bir paramız oldu diyebilirim. Daha 3. serim, 3. videomuzdan. Şimdi arkadaşlar ufaktan sizlerle birlikte biraz item bakalım istiyorum. Bu itemleri normalde hani videonun bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım tarzında yapıyordum. Ama şu an sizinle birlikte bakmak istiyorum. Artı 9 mesela kılıç 4M'den 5M'den 10M'den de dolar var. Bunlardan kar edemeyiz. Hemen buradan çift ele bakıyorum. Normalde ne yaptıysam aynısını sizlere göstermek istiyorum. KDP bakıyorum 16M var. Bunlardan da kar edemeyiz. Hani olsaydı bir 3-5M kar edebilirdik. Hemen arkadaşlar buradan aynı şekilde ekipman olarak zırhlara bakalım. Bakalım bir keşiş falan var mı uyguna? 8M'den 2 tane keşiş var. Daha sonra da 9M'den bir sürü kaplan plaka var. Aslında keşişleri 8800'den aynen keşişleri 8800'den alıyorum arkadaşlar. Bunların tanesini 15M'den pazara atacağım. İnsanlar çünkü birinci köyde farm çarı yapmaya kalktığı zaman defans olarak artı 9 keşiş alıyor arkadaşlar. Kaplan plaka değil. O yüzden onları 15M'den satacağımızı düşünüyorum.
Demir kask 24M, 23M'den bir tane var. Bundan kar edemeyiz. Yani edeceğimiz en fazla 1M. 1M için de beklemeye değmez arkadaşlar. 15, 15, 15 daha sonra 17. Bunlardan da kar edemeyiz. Geçelim buradan hemen bir ninja zırhlarına. Ninja zırhına gelelim bir. Ninja zırhında neler varmış oraya bakalım. Koyu kırmızı takım 17.400. 1 KHP'li fil dişi takım var 25M'e. Ama zaten satılacak fiyatı da budur. Hani çok daha fazlasına satabileceğimizi zannetmiyorum. Devam edelim. Miğferlere bakalım arkadaşlar. Miğferlerde 15M'e zincir var. Zincir kapşon var. Bir sonrakiler 17'den başlıyor. Biz bunu 17'ye satarız. 2M kar ederiz. Edelim, sıkıntı yok. Alalım onu da ya. Hatta 18'e falan da koyabiliriz. 17'ler satılınca bizimki satılır. Sıkıntı yok. Hemen tekrardan buradan zırhlara devam edelim ve Sura'nınkilere bakalım. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Oo, Sura zırhları bayağı pahalıdan başlıyor. Demek ki bu ara Sura zırhlarına bol bol bakmamız lazım. Yani 10M'e falan böyle bunun temizini yakalasak 20M'e falan satarız diye düşünüyorum. Neyse devam edelim. Miğferlere bakalım arkadaşlar. Miğferlerde kanlı kask 10M'e var. Bir sonraki de 10M. Daha sonraki alaycı kask 15. Bak alaycı kask 15'e güzel. Bir sonraki 19M'e var. Biz yine bundan güzel bir kar ederiz arkadaşlar. Hemen sıradaki karakterimiz Şaman. Şaman'a bakıyoruz. Anka şapkası 20M. Bir sonraki 25M. Ve bunda çift Efsun var. 25M. Aynen bunu da 25M'e atarız. Bundan da 5M kar ederiz. Böyle ufak ufak karlar bize katlayacaktır diye düşünüyorum. Pembe elbise artı 9'u 11M. Bunu hiç kaçırmam çünkü şaman zırhları bulmak zor. Bir sonraki yani bu 18 levellik olmasına rağmen 11M. Bir levellikleri 19M. Bunu çok rahat 20M'e satarız arkadaşlar ki daha önce de sattık zaten. Lycan'a geçelim bakalım Lycan'da neler varmış. Bunda da 10M'e bir tane zırh var. Bir sonraki 20M. Ben bunu 15M'e satacağıma inanıyorum. Elbet bir Lycan karaktere lazım olacaktır. Alacağını düşünüyorum. Miğfer bakalım hemen. Miğfer'de 15M. Bir sonrakiler 25M. Bunu daha fazla satamayız. Gerek yok. Bayağı güzel şeyler aldık. Şimdi arkadaşlar daha fazla kafanızı ütülemeden ben birazcık artı basmalara falan bakayım. Bulduğum zaman videoya girerim. Dostlar şöyle de ufaktan bir taktik yapalım istedim. Bakın şirkenler peti geliştirirken lazım olan bir şey. 10 tanesi 1250'ye, tanesi 125K'ya geliyor. Biz bunların hepsini alıyoruz dostlar. Daha sonra 2M olanlar var. Onları da alıyoruz. Birazcık burada kara borsacılık olacak ama kusura bakmayın arkadaşlar. Bizim de bir yerlerden kar etmemiz, ekmeğimizi çıkarmamız gerekiyor. Şöyle 91 tanesi 27M var. Onu ellemeyeceğim, onu almayacağım. Ama bunların 10'lusunu 2M'den, 1.5M'den mi ne o fiyattan aldık. En pahalı 2M'den aldık diyelim. 10 tanesini 10M'e koyacağım arkadaşlar pazara ve satılacağına %100 eminim ki pet geliştirmek istiyorsak çünkü alacağız. Biz de geçen haftalarda çok pahalı fiyatlardan almak zorunda kaldık. Neyse devam.
Bilinmeyen ilaçların tanesi 444K ama şöyle 10 tanesi 2M'e var arkadaşlar. Ben şöyle 10 tanesi 2M'den 2 paket alacağım. Tanesini 444K'dan satarsak bunlardan da 2.5M kadar kar edeceğiz ikisinden. 2.5, 2.5, 5M kar edeceğiz. Bir deneyelim, eğer satılırsa bu işe devam ederiz yapmaya. Mitrillere baktım. Tanesi 4M. Şöyle iki tanesi de 4M olan var. Hemen bunu satın alalım. Alabilirsek hazırlanıyor da bırakmış arkadaşımız. Büyük ihtimalle bu piyasa düşürme olayları da olabilir. Neyse devam. Büyülü keskinlik beceri kitaplarına bakarken 1M'e bir tane buldum. İnşallah satın alabiliriz. Evet, satın aldık. Güzel. Devam edeceğim. Belki büyülü keskinlikleri daha ucuza da yakalayabiliriz. Evet dostlar, pazarımızı kurduk. Kurduğumuz anda bir tane şirken, yani 10 tane onlu şirken anında satıldı arkadaşlar ve bize buradan 2M'den almıştık, 10M'e sattık, 8M direkt olarak kar bıraktı. Bunlar gerçekten çok tatlı kar olacak bizim için. Geri kalan itemlerimizi bir ufaktan sizlere gösterelim. Gök rüzgar zırhı artı 9 15M, pembe elbise artı 9 19M, keşişleri 15M'den attım arkadaşlar. Anka şapkası 2 efsunlu 25M, alaycı kask 18.800, zincir kapşon 17M. Şöyle 19 becerili zodyak yayımız var. Bunu 3 won'a attık. Alınmazsa artık yine 2.5'a falan koyacağız, bilmiyorum. Büyülü keskinliği 3M 200K. Sonbahar yelpazemiz vardı bir tane 25M'e attım. Bilmiyorum şu an piyasası. Eskiden bunu çok uygun almıştık. Videonun başlarında görmüştük. Yani eskiden dediğim birkaç gün önce olduğu için fiyatını hatırlayamadım. KDP'miz var. Şöyle bir tane 12 becerili zehirlemeli, bir taşı artı 4, bir taşı artı 3, 30M attık. Bu satılır, uygun bir fiyatı. Demir kutu demir hazinede 3M'den pazara attım. Onun dışında bilinmeyen ilaçlar 444K'dan, şirkenleri 10M'den, 2 tane de saferimiz vardı. Bunları da 17M'den pazara attık arkadaşlar. 200 burada da var paramız. 210 diyebiliriz düz hesap. 210 hatta 213M paramız var arkadaşlar. Bakalım bu pazarımız satıldığı zaman, bu itemlerimiz satıldığı zaman paramız ne kadara katlanacak? En önemli şey, en önemli itemimiz bu. Bunu eğer 3 won'a falan satarsak gerçekten çok tatlı bir para gelecek bize. Ayrıca demir kutu demir hazne elimde toplamda arkadaşlar size söyleyeyim 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 tane daha var. Gerçekten oradan da çok tatlı bir para gelecek bize. Neyse diyelim ve büyülü keskinlik BK gözümüzün önünde gitti. O da güzel. Neyse arkadaşlar, pazarımız kuruldu. Satılmasını bekleyelim. Biz bu videoyu burada noktalayalım. Bakalım gelecek videoda ne kadar bir paramız olacak ve ne itemler bulacağız. Gerçekten 1 won'dan başlayarak paramızı şu anda 2 won gözükse de şunun satılması ve bunların satılması derken falan filan bir 6, 7 hatta 8 wonlara kadar katlayacağız arkada. Katlamış olacağız. Hatta bunların satılması büyük ihtimalle bir iki gün sürer. Bir tek şu Zodiac yaydan biraz şüpheliyim. Bilmiyorum ne olur. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serimizin devamının gelmesini istiyorsanız da bir like bırakarak ayrıca de bir yorumla da bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümde görüşmek üzere dostlar.